Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle birlikteyim. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Yaz saatinde bayağı yoğundum. Ancak şimdi fırsatını buldum ve Doug'ı açtım, Cordelius'u açtım. İşte Hank zamanında var mıydım ben acaba, video çekmiş miydim?
Senin kafanı
Cordelius'un Mantar Spor Cordelius kostümünü de aldım. Ve şu anda 53.000 olacağım. Sadece geriye 27 kupa kaldı arkadaşlar. Onu da hemen yaptık mı zaten 53.000 kupa olacağız. Bu arada maça geçmeden önce, yani videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapacağım. Kulüpte birçok kişi geliyor çıkıyor, geliyor çıkıyor, geliyor çıkıyor. 30.000 kupa üstü, hatta bir saniye, gereken kupa 29 miymiş? 30.000 yaptım şu an onu. Gereken kupa yani 30.000 üstü arkadaşlar gelebilirse gelsin. Söyleyemedim de.
Koyayım şu lafı söyle ya.
Eğer 30.000 kupa üstündeyseniz arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Aktiflik var, sohbet, muhabbet var. Kupa da kasıyoruz, sıkıntı yok yani, sabaha kadar kasabilirsiniz. Ve şu anda arkadaşlar ekrana çıkan Instagram adresini de takip ettiyseniz o zaman videomuza geçelim.
Just a stranger.
Evet, galiba botlar geldi diyeceğim de yok, botlar gelmedi. Bakalım. Şimdi şu Eve'le takım olabilsem olacağım ama Cordelius zaten öldürmü öldürüyor yani. Bak bu gene kaçtı ya. Oğlum ne dayanıyorsun, zaten öleceksin. Bunun ultisi de ayrı güzel ya. Zıplayamadı da. Garibim kaldı lan. Oğlum bu ne, kaç kişi oldular ya. Hiçbir şey yok. Hiç sorun yok. Onun ben birazdan... Uy. Evet güzel. Ya bu görünmez olunca bir daha güzel oluyor ya. İstediğin yere gidebiliyorum valla. Oha, kimler kimler varmış lan. Lan vuramadım. Tamam, sıkıntı yok. Evet, gene güzel kurtulduk. Şu Doug da çok güçlü ya valla. Arkadaşlar zaten ben bu Cordelius'u 1K'ya kasmaya çalışacağım. Oldu oldu, olmadı. Yani yapacak bir şey yok. Ama muhtemelen olur diye düşünüyorum. Çünkü çok kolay kasılan bir karakter.
Ya yapma abi ya. Of. İşte bunu hiç sevmiyorum ya. Evet, kaldı 20 kupamız. 2 maç birinci olsak bize yeter. Tam hatta 53.000 kupa olmak ayrı bir havalı oluyor çünkü. Evet, ben biraz bir ulti kasayım diyecektim de kaçtı ya. Arkadaşlar bu arada bir duyurum daha var. Bu videodan hemen sonra Dirit korku videosunun ikinci bölümü yayında olacak. 4-5 güne yayında olur muhtemelen. Hatta bilemediniz 3-2 güne. Yani ama kesin olarak bu videodan sonra, yani 53.000 kupa olduğum videosundan hemen sonra Dirit korku videosunun ikinci bölümü gelecek. Aynen ikinciydi herhalde. Eğer o videoyu izlemediyseniz hemen açıklama kısmına, hatta şu kartlara koyacağım o videoyu. Oradan da ulaşabilirsiniz o videoya. Yani gerçekten komik bir video oldu. Daha montajını yapmadım ama yapacağım. Oo, adamlar 7 yük toplamış. Nereden buldun lan 7 yükü? Ya bu haritada Dok oynanır mı ya? Dok diyorum lan, Dak. Ananı satayım. Ultiyi basmış, görmedim. Şöyle yapsam. Şöyle. Lan. Ananı satayım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, çok güzel. Ya bu illaki ölecek ya. Keşke bunu tam alan daraldığında atsaydım da. Neyse, öldü zaten. Tamam, kaldı 10 kupamız. Hemen diğer maçla devam edelim. Yalnız var ya, hiçbir karakterle bu kadar hızlı kasmadım. Gerçekten çok rahat, çok güzel oynayışı. Lan ben ananın gerçekten oynayışı çok rahat bir karakter. Net var ya, bir 800, 850, bir 900 olur bu ya. Çok rahat olur hem de. Bak takım olmak istiyor. Yalnız RT de güzel ya. Şuna bak ya. Hayvan gibi vuruyor. O değil, ulti açarsa nane yedik. O zaman şöyle yapalım. Yani böyle hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorum. Ne? Evet, -1 yediğimiz için 2 maç oynayacağız arkadaşlar. Zaten bot maçı geldi. Hemen bu maçı 2 dakika bitireyim. Geliyorum. Evet, şu hıyarı da öldürürsem. Aynen. Şu anda muhtemelen bir kupa kalması lazım. Hemen bir çıkıp bakayım.
Evet, 10 mücevherimizi de aldık ve aynen tam olarak 52.999. Evet, sadece bir kupa için maça girdiğime inanamıyorum. Zaten birinciliği oynamayacağım. 6. olup çıkarım herhalde. 6.lıkta tam artı 1 vermesi lazım. Hesaplamalarıma göre. Hatta ben birisine şimdiden ölmeye başlasam mı ya? Ne yapsam acaba? Çünkü tam 53.000 olmak istiyorum. Bazda ne dayandı be. Bir saniye, şimdi ben öleceğim. Cidden kötü olacak. 7 kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse evet, şimdi ben geliyorum, öleceğim. Öldürün beni. Öldürün beni. Öldürün beni. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Valla Cordelius senin elini ayağını Ve şu anda çıkışımı yapıyorum arkadaşlar. Tam tamına 53.000 kupa, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet, bir kupa neyi değiştirdi? Sadece aslında var ya, bir kupa 4 tane sayı değiştirdi. Maşallah çok iyi ya. Evet, şu an kulüpten de 53K mesajları da geliyor arkadaşlar. Cidden aktif dediğim kadar var kulüp. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bu videodan sonra hemen Dirit'in ne bu videodan sonra arkadaşlar Dirit korku oyununun ikinci videosu, ikinci bölümü gelecek. O yüzden takipte kalın. En kısa sürede, bu sefer gerçekten söylüyorum, 5 gün içerisinde atacağım.
Delidir, yakalayın! Deli!
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Abone olmayan da varsa abone olursa çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.